Geldi.
Ben annem bebek.
Metal. Aman ne metali ya.
Tamam sen anneni bekle.
Şey, ahşap.
Gelin de bana.
Çok güzelmiş.
Tamam.
Baba burası mı?
Orası mutfak, evet.
Burası taş konakmış, tamam mı? Ve bütün duvarları taştan
Merdivenlere bak.
İsterseniz ben bir dakika bir öne geçeyim.
yapmışlar.
Anne bak.
Siz siz rahat rahat çekin. Allah.
Baba taş atarsa sıyılır mı? Anne şu ağaca bak, çok güzel.
Şu file bak.
Aa, bak şu ağaca. Ay çok güzel. Ama
Bak eski babaannemin e, şeyi var ya. Dolabı. Onu boyamışlar. Ama şuna bayıldım. Çok güzel olmuş ya. Dur bir yakınlaştırayım.
ben anne. Göstereyim mi başıma?
Bu pencereymiş bence. Pencereyi ayna yapmışlar. Bir soracağım.
Ben şimdi. Bir bana at anne.
Anneciğim.
Ben fotoğrafımı çek.
Dur.
Aynaya düştüm ama.
Çektim. Aynayı da çekeyim. Çektim.
Aynayla beraber çektim değil mi?
Evet.
Dolaba bakacağım mı?
Aa, burası da mangal kokuyor. Dur şunu çekeyim. Anneciğim.
Daha yeni.
Sen ceketini çıkar.
Çok beğendim bunu şey.
Gel. Aa, bir tane mama sandalyesi rica edebilir miyim?
Aynen. Tabii ki.
Ben oraya mı geçeyim?
Yo, fark etmez, ben şöyle bakacağım.
Ben buraya düşeceğim. Baba yanıma gel.
Tamam.
Ben camların yanına düşeceğim. Sonra bak Esra taş mı?
Buradaki duvarlar taş.
Bu her yeri taş mı?
Taşmış. Bunun onun için oraya taş konak demişler.
Neden taş donatı?
Aa, dışarıda salıncak var. Gitmek isterdim.
Ve orijinal.
Ay baksana, Müberra teyzeye benziyor. Müberra teyze bize çay ikram ediyor. Gitti, hadi git babanla.
Aa, buraya atarsan kırılır mı?
Sen yine de atma.
Ben Antalya'da
Dur şurada.
Aa balık.
bir e, milyona denk geldik. Yani yaban bir çocuk var böyle.
Evet. Bak kabak, domates, mısır.
Aynen. Şimdi gör, ha, şimdi görün zaten.
Aa mısır. Mısırı hiç.
Turşular nasıl yapıyormuş ya? Bunları biliyor musun?
Bakın. Aa bakın eski ütüden şey yapmışlar. Hüsna önüne bak. Ay şu çok güzelmiş ya. Onlardan bende de vardı.
Kapı var. Orası banyo.
Ah ezan okunuyor.
Şurada bir kapı var.
Orası lavabodur. Ay bayıldım. Şuna bak.
<laughs>
Soğuk
Sessiz, sakin, sessiz. İnsanları rahatsız etmeyelim bak, insanlar var.
<gasps> Furkan insanları rahatsız...
İnsanlar rahatsız.
Çok affedersiniz. Furkan bir daha olmasın lütfen. İnsanları rahatsız etmeyeyim derken attı ya. Furkan. Oraya geçmiyoruz Poyraz. Orası görsel alan.
Burası yasak. Ya Esma bu. Baba şuradan şuradan Yapabilir misin?
Değil mi Samet'ciğim?
Hı.
Bakın buranın cipsleri böyleymiş. Hamburger ve patates kızartması. Ve şu mısır turşusunu çok merak ediyorum ben.
Sen şunun tadına bir bakmalısın, çok güzel.
Hmm.
Yiyebilir miyim?
Hı hı. Hmm.
Yiyebilir miyim?
İlk defa mısır turşusu yiyorum. Sen yedin mi daha önce?
Değil mi?
Anne ilk defa şimdi hamburger
Şunu biliyorum.
Şu ne?
O domates annem vermişti ya.
Baba.
Hı. Yapmak mı?
<laughs> Duydun mu Samet?
Sen ye yine.
Beni de çeksene. Şimdi tadına bakayım.
Güzel değil mi yemeği?
Hı hı. Aa. Bana da bir.
Hı?
Bana da bir.
Islak, rulolu.
Delip delip duydu.
Bir, iki, üç. Hiç böyle bir ıslak mendil görmedim ya.
Yine de.
Islak havlu.
Aynen.
Biz bunu bölüşüp <laughs> kullanalım.
İsraf olmaz. Al.
Esma çok mutlu oldu şu an. Ay ben.
Ama hiç yukarı kalkmıyor da. Karşıda hemen yukarı kalkamıyor bak. Evet bak bu birazcık da nasıl? Gugu gugu.